Bu benim iki bin yirmi dörtte yayınlanmış romanım. Rint şairlerine gönderme yapıyor. on beşinci yüzyılda ki fakat modern dönemle, dönemle ilgili bir roman. Ama on beşinci yüzyıldan bugüne hikaye devam ediyor aslında. Bazı pasajlar, e, aktaracağım. Divan şairleri ortalıkta dönen riyakarlığı gördükleri için rint yaşamının, meyhanenin, şarabın vesaire zevk ve eğlencelerin kişinin başkalarını aldatmaya değil, kendine dönük işler olduğunu, şirk gütmediğini göstermeye çalışırlar. Gönül saflığından gelen aşkta yalan riya olmaz. Eleştirilmesi gereken aşk, sevgi kişinin kendi zevk ve eğlencesi yahut derdi gamı değil, riyakarlık ve zerraklıktır. Sofular, zahitler, rintlerle kar-, karşıt kutuplarda yer almıştır. Divan şairleri şiirlerinde rint yaşamını üstün tutarak sofuları iğneli bir dille eleştirir. Bu eleştirilerde onlardaki riyakarlık ve zerraklık gösterilmeye çalışılır. Kendileri de konuda geçen kişiler de şair olup bir şey var, bir paralellik kurulmuştur. Vasf-ı halüm yazma için safhayı rusharuma, gözyaşı hunin varaktan bağladı defter bana. Ayrılık ateşi beni öyle yaktı ki ateş bile halime acıyıp gül bahçesi olur. Ee, mesela on altıncı yüzyılda Celili adında Bursa'da yaşayan bir şair. Kendisinin özellikleri var, geçiliyor. Çarşıda dolaşırken kendisiyle konuşmak isteyenlere gam bana ağız açtırmaz ne diyeyim dermiş. Gam derken neyi kastediyor? O zamanlar esrara da gam, gam denir. Tabii onun e, gamı dert, dert, üzün, üzüntü, sıkıntı.
Zaman demdir akıp giderken melekler sakimiz oldu şu gelincik Kevser havuzunda diye enstantane olacak e, diyalog ve sözler geçiyor. Bir de şöyle bir pasajı da aktarmak istiyorum. O dönemlerde yaygın da esrar afyon, kimi divan şairleri vesaire kimseler, tiryakiler, afyon, esrar, kahvehanelerinde kahveden önce afyon şurubu. Sessiz, sakin bir ortam istenir, kafa bulma yeridir. Kimi kadınlar da evde afyon macunu yutar. Olur tuhaf fır döndü. Hatta uyutmak için çocukları verirler o sütten. Kocalar kaçarlar bunalıp evden. Şimdi sorarsın bana esrar mı afyon mu? İkisi de bir bitki, hem tıbbi hem keyfi. Afyon macun olur, hap olur. Karıştırılıp şurup olur. Afyonu daha elitler tercih eder. Esrar serserisinden ayyaşına yer eder. Kimi padişahlar, devlet adamları da makbul görür esrarı ve şarabı. Ama kimisi şarabı makbul görür, kimi af afyonu. İlahi aşktır onun adı. Dervişler, abdallar, kalenderiler, cüredanlarından eksik etmezler esrarı. İtibar görür divanda bengü mey makamı, Ramazan, Ramazan geldi mi hapı yutar zatlar. Çare habbı müzehhepte bulunur, daha afyon patlamadı mı midesinde deliye döner muhterem. Patladı mı keyfini sürer oruçta kan. Ramazan sona erince normal kullanıma geçilir. Meyciler meylerini yudumlar. Sofularda suretinde kalır her tapınım. Rintlerde yalansız dolansız bir hayat, ey hakikat. Divan şairleri esrarı şarabı dizelere döktürür. Kimileri fazla duman olunca bazen beyitler rayından çıkar çöp olur ve uzayıp gidiyor. Ben burada bazı pasajları aktarmak istedim. Evet.